Oluyoruz.
Şimdi mideyi hasta eden duygular ve inançlara geçeyim.
Evet. Evet, buyurun.
Ee, en önemlisi olayları ve hayatı kontrol etme çabası. Ee, ve kont- akabinde de kontrolcülük. Kontrolcülüğü tanımlamam gerekiyor burada. Kontrolcülük ne demek?
Evet lütfen.
Ee, kontrolcülük hayatta e, tedbir almanın haricinde elimizden gelmediği yerlerde bile benim dediğim, benim istediğim olmuyor ama ben oldurmak istiyorum diye ısrarla bir şeyleri e, devam ettirmek, mükemmele ulaşmaya çalışmak kontrolcülük. Yani e, mesela çocuğumuz hastalanır, niye hastalandı, hastalanmasın, işte gereksiz aşırı çaba veya işlerimizle ilgili, çevremizde olan olaylarla, ilişkilerle ilgili aşırı bir kontrol çabasına girdiğimizde buna kontrolcülük deniyor. Ee, herhangi bir olaydan korunmak için yapılan normal tedbirden bahsetmiyorum. Yani yapmamız gereken tedbirleri alacağız ama arkasından da tevekkül etmemiz gerekiyor. Yani bırakabilmemiz gerekiyor. O bırakamama olayı kontrolcülüğe giriyor. O zaman da mide aşırı asit salgılamaya başlıyor. Biz ne kadar çok gergin, kasılmış halde olursak mide de o kadar çok aşırı geriliyor, kasılıyor, kendini bırakamıyor, hasta oluyor. Yani buna benzer işte endişe, kaygı, korkular.
Diyor ki sen kızıyorsan, kızgınsan diyor, ben de içeride, sen dışarıda kızıyorsun, ben de içeride diyor, ne yapıyorum, asitleniyorum diyor. Değil mi?
Evet.
Ha?
Yani <clears throat> güvenememe, yani insanlara güvenememe, olaylara, gelişen şeylere güvenememe. İnsan bazen olan gelişen şeyleri kötü zanneder ama yıllar geçer üstünden dersin ki aa iyi ki öyle olmuş, benim bildiğim gibi değilmiş. E tabii o o anda aslında kendimizi teslim edebilsek olaylara, <laughs> Allah'ın bize verdiklerine, e, zaten hayır geldiğini e, kabul edebilsek hayır oluyor. Yani her şey hayır oluyor ama biz göremiyoruz. E, ona itiraz ediyoruz. Hayır, bu doğru değil. Yani Allah'ın verdiğine doğru değil, bizim dediğimiz doğruymuş gibi yaklaştığımız zaman midemiz isyan ediyor orada. Şimdi o kontrolcülük hissi öğrenilmiş oluyor. Yani çok büyük e, şeyle ihtimalle anneden, babadan veya aile içindeki büyüklerden, anneanne, babaanne, dede olabiliyor. Kiminle yetiştiysek çok aşırı kontrolcü bir insan varsa yetiştiğimiz aile içinde onun hareket tarzı, hayata bakış açısı bize de sirayet edebiliyor.